Bozo. Bozo. Merhaba Bozo. Bozo çok hırçın bir erkek. Bozo var ya kaplan gibi maşallah. Bozo. <laughs> Gel buraya Bozo. Gel. Bozo gel buraya Bozo. Mama döktük sana, mamayı bitirmişsin. Maşallah. Mozo, Bozo mama bırakmamış, mamayı bitirmiş. Bozo, Bozo, Bozo. Rahatlık yok Bozo'ya. Bozo kaçtı. Bozo, karnı doydu mu Bozo? Bozo karnı doydu mu? Bak hemen kızacak bana. Bozo. Sen bu bu kung fu karateyi Çinlerden öğrendin, nerede öğrendin? Yani Bozo. O iş. <laughs> Bozo. Bozo, Bozo, Bozo. Kaplan, leopar, tam tövbe, teslim. Teslim, teslim oğlum, teslim. Tövbe, tövbe, tövbe. Teslim ettim oğlum. Tamam Bozo, tamam tövbe ettik. Teslim, teslim oğlum, teslim. Kızma, kızma. Kızmana gerek yok, tamam oğlum. Şşt. Bozo. Tamam oğlum, tamam. Çak kanki. Hı? Hadi.